Ben dedim ki Oy Gelin Gelin türküsünün arasına, işte o zaman Tarık Sezer Hoca var. Diyorum ki arasına şu şarkı, şunu şu bir kuplede uzun hava geçebilir miyiz diyorum. Arasında okuyayım diyorum. Ufak iki kuple bir şey. Ya bir kuple bir şey. Bana kesinlikle dendi. Yani sanki o kadar o yani o andaki o insanın bana olan bakışları, hal tavrı, o kırıcı hareketi o kadar ruhumu yani o kadar ruhumu kırdı ki kendimi çok aşağılanmış,
Bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşması için sizden ricam kanalımıza ilk önce abone oluyorsunuz ve beğendi butonuna basıyorsunuz. Şimdi hep birlikte videomuzu izliyoruz.
dışlanmış, yani bu şekilde hissettim. Ondan sonra zaten o yarışmadan gerçekten çok soğudum. Lele Dayke'de her böyle söylediğimde o böyle içimde bir acıdır, hep böyle kalmıştır yani. Aslında benim amacım <chuckles> Türkçe bilmeyen arkadaşlara da Kürtçe şarkılarla duygularımı, hislerimi anlatmaktı ama müsaade etmediler tabii. Bir kuple burada okuyabilirim, sıkıntı yok.
Evet. Buyur. Ben hani biz Acun Medya değiliz. Türkçe de okuyabilirsiniz, Kürtçe de okuyabilirsiniz.
Öyle mi?
Bizim için değişen bir şey yok.
<chuckles> Tamam, siz izin veriyorsanız sıkıntı yok o zaman.
Yok. İzin yok bizde.
<chuckles>
Herkes özgürdür. Burası sansürsüz bir medya.
Öyle mi? Ne güzel.
Herkes özgürdür.
Hı.
İstediği dilde konuşabilir. Buyur, sizi dinliyoruz.
Tamam. Lele dayke heyrane derabe bixoke bixodake serimi bişo şemila men moriya men çeke wî delê lê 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 wî delê lê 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 wî delê lê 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 heyrano delalo ah hevalê me hogira zalimay waz nizanim wa sewa çiya
Eline, koluna, yüreğine sağlık.
Sadece bu kadar.
Evet. Şimdi şuna değinelim.
Yani sadece bunu söylemek istiyordum ben ama müsaade etmediler.
Şimdi ülke mi bölündü? Siz bu şarkıyı söylediniz, ülke mi bölündü? Yani siz bu şarkıyı söylediniz, kime ne zarar dokundu?
Evet.
Yani gerçekten insan anlayamıyor bazen, hani bu faşizm sistemi insan anlayamıyor.
Yani evet.
Ben bir akıl erdiremiyorum yani.
Aslında yani şarkının sözlerini de ben zaten o gün prova yaptığımızda söylemiştim Tarık Hoca'ya. Dedim ki ya burada bir gelini anlatıyor. Gelin annesine diyor ki gel diyor saçlarımı yap, ör. Bugün hani evleneceğim ama gönülsüz evleniyor aslında. O bir gelinin hikayesi. Yani burada siyasi bir şey yok. Ben siyasi olan bir şeyin bir şarkı hiçbir zaman söylemedim. Çünkü hani ben sanatçıyım yani ben siyasetçi değilim takdir edersiniz ki. Tamamen bir gelin türküsüydü ama kesin ve kat'i bir şekilde okuyamazsın dendi. O yüzden Acun Bey'in söylediği şeylere katılmıyorum. Kendisi hiçbir şekilde müsaade etmiyor Kürtçe okumasına.
Vallahi bilseydim bir şarkı daha isterdim. Başka hangi şarkı yasakladılar? Var mı başka yasaklanan şarkı orada?
Başka vallahi da o zaman tabii yapmıştık repertuar yani işte Şirin Aman vardı. Ondan sonra birkaç şarkı daha vardı. Değerli Kürt müziği üstadlarından mesela Mehmet Arif Cizravi'nin vardı, Seyit Yusuf'un şarkıları vardı. Birçok şarkı vardı yani. Ama tabii hiçbiri kabul görmedi. Kürtçenin haricinde bütün şarkıları okuyabileceğimiz söylendi. Daha sonra da zaten anlattığım gibi. <chuckles>
Evet. Gönül, 40 dakikadır yayındayız. Yeni olduğumuza rağmen senin sayende rakora gitti.
Evet.
Gerçekten büyük bir izleyici kitlesi var şu an karşımızda. Gerçekten sana teşekkür ediyorum.
İzleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Keşke herkes senin gibi cesur, duruşları cesur olsa.
Sağ olsunlar. Evet.
İnanıyorum ki herkes böyle cesur bir duruşa sahip olsa başarı gelecektir. Başaracağımıza inanıyorum.
Evet.
Bir şarkı daha söyle, ondan sonra kapanışı şarkıyla yapalım. Bir Kürtçe şarkı daha alabiliriz. Tabii istersen, zorlama yok.
Evet. Tamam. Yok canım estağfurullah. Tabii ki de. Şirin amın, şirin amın, were bamın, şirin amın, ez behalım, were bamın. Kotiş ben bawer nakinoye ditnamın. Pişti ez mirim tıkat meke şinamın. Şirin amın, çarenine şirin amın, navı cergim derdi xuyne. Sebebamın Dilim bu tevine, her timahinu havarinu gazine. Bu kadar söyleyeyim yeter. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. İnan ki çok keyifli bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığın için teşekkür ediyorum. İnşallah başka yayınlarda görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gönül kendine çok çok dikkat ediyorsunuz.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlara çağrımdır. Şu an bu yayını izleyenlere çağrımdır. Kendi sanatçılarımıza, kendi değerlerimize sahip çıkalım.
Hı hı.
Elimizden geldikçe sahip çıkalım.
Evet.
Çünkü bunlar bizim için değerdir. Dilimizin yok olmaması için sanatçılarımıza sahip çıkmamız lazım diyorum.
Hı hı.
Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hı hı.
Bir başka yayında görüşmek üzere. Son söyleyeceğin şeyler varsa alalım. Sen de vedanı gerçekleştir istersen.
Ben de bu yayında tabii öncelikle bana teklif ettiğin için, bu röportajı ve bu yayını gerçekleştirdiğin için yayında, yapımda emeği olan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Daha sonra bizi izleyen o güzel yürekli kitleye, bizi seven, sevmeyen herkese yine çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bütün benim gibi Kürtçe müzik yapan ya da Türkçe müzik yapan hiç fark etmez sanatçı arkadaşlarıma. Lütfen tabii hepsi için değil ama bir kesimi için, yani genelleme yapmadan konuşuyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Lütfen bir duruşunuz olsun. Lütfen o duruşunuzda doğru bildiğiniz yolda gidin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ettim yayına katıldığın sevgili Gönül. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.
Hepinize iyi akşam. Kapanışı yapayım. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. İlerleyen günlerde başka konuklarımız da olacak. Biz aslında bir haber kanalıyız. Duruş Haber bir haber kanalı. Politikayla ilgilenen vekiller de konuk olacak. Bunun için muhakkak bildirim zilini açın. Biz bize yeteriz diyoruz. Biz kendimiz kendi medyamıza sahip çıkalım. Şunu da söyleyeyim. Duruş Haber benim değil, Gönül'ün değil, bütün halkımıza mal olmuş bir platform. Kendi medyamıza sahip çıkalım diyorum. Şev baş diyorum. İyi akşamlar. Kendinize dikkat edin inşallah.
Baş.